Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda TFF 2.Lig Kırmızı Grup'ta 5. haftada oynanan maçların sonuçlarını değerlendireceğiz. Bu videomuzu izleyen tüm izleyicilerimizden ve taraftarlardan kanalımıza abone olmalarını, videolarımıza beğeni ve yorum yapmanızı, son olarak da kanalımızda aktif olan katıl butonuna desteklerinizi bekliyoruz. Furkan hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum Metehan. İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Kırmızı Grup'ta bu hafta birbirinden güzel maçlar oynandı. Geçen hafta sonuna oranla özellikle daha gollü bir kırmızı grup maçları yaşadık.
Evet.
Hani sezonun ilk 5 haftasının geneline baktığımızda hani kırmızı grup biraz daha kısırdı beyaz gruba göre gol anlamında.
Bu hafta tam tersi oldu. Beyaz grup kısır, kırmızı biraz daha gollü oldu.
Aynen. Bu hafta kırmızı grupta resmen böyle Vana'nın muslukları açıldı diyebiliriz hani. Hemen Pazarspor Sivas Belediye maçının sonuç değerlendirmesiyle tüm maçların değerlendirmesine başlayalım sonuçlarına. Pazarspor ilk 3 haftada 0 çektikten sonra Cafer Aydın'ın takımın başına gelmesiyle resmen şaha kalktı ve önce Vanspor'u şimdi de Sivas Belediyespor'u net bir şekilde mağlup ettiler.
2'de 2 yaptı.
İlk yarıyı zaten 3-0 önde kapattı. Pazarspor maça fırtına gibi başladı.
Hı hı.
Maçı da 4-2 kazanmayı başardı. Pazarspor'un bu hem galibiyetini, değerli galibiyetini hem de çıkışını yorumlamanı isteyeceğim. Resmen Cafer Aydın efekt oldu. Neler söyleyeceksin?
Aynen. Ya Cafer Aydın'ın gelmesi bayağı bir motive etti takımı ki çok hırslı bir isim biliyorsun.
Evet.
Futbolculuğundan, Ankara gücünden biliyoruz bunu.
Arza da bir isimdir. Bayağı agresiftir.
Aynen. O yüzden Pazarspor bunun da vermiş olduğu meyveyle Vanspor'u yendi 1-0, ardından 2-0, ardından da Sivas Belediyespor'u 4-2 mağlup etti.
2-0. Aynen.
Zaten bu maça baktığımız zaman senin de dediğin gibi maç 3-0'a gitti ilk yarıdan ve Pazarspor'u çok rahatlattı bu sonuç. Sivas Belediyespor da geçen sezonki görüntüsünden zaten çok uzakta.
Ercüment'i çok arıyorlar. En önemli oyuncusunu.
Ercüment Ovacıklı'yı çok arıyorlar.
Ercüment Eray Ataklı'yı.
Pardon, Ercüment Eray Ataklı'yı çok fazla arıyorlar ki Sivas Belediyespor bana göre bu sezon, yani geçen sezon yapmış olduğu böyle hani kendi gücüne orantılı takımlara yenmesi bile zor gözüküyor.
Pendik'e giden. Evet.
Bunu zaten Pazarspor maçında da gördük. Çok aciz duruma düştüler. Ben Pazarspor'un galibiyetini kutluyorum. Pazarspor'un bu hafta oynayacağı Sakaryaspor maçı çok kritik. Eğer Pazarspor o maçtan en kötü bir puan alırsa, yine söylüyorum, İsmail Ertekin artık gönderilmesi lazım. Ve Pazarspor'un alacağı o bir puan da bu takımı çok fazla motive edecektir. Onu da söyleyeyim.
Tabii katılıyorum sana. Ben Cafer Aydın'ın takımı ama bayağı bir sihirli değnek değdirdiğini düşünüyorum. İlk 3 haftada izlediğimiz Pazar'la son 2 haftada izlediğimiz Pazarspor arasına kesinlikle öyle.
Ya kesinlikle. Dağlar kadar fark var.
Vanspor Sakaryaspor maçına geçelim hemen.
Hı hı.
Kırmızı grupta haftanın maçıydı kağıt üstünde. İki takım da önemli bütçeler harcadı. Özellikle Sakaryaspor Bu grupta Eyüpspor'la birlikte bu sene en çok parayı harcayan takım.
Şampiyonluk kadrosu kurdu.
Kesinlikle çok tecrübeli oyuncular kurdu fakat İsmail Ertekin, İsmail Hoca yanlış tercihlerine devam etti bu maçta da. Vanspor altın değerinde bir 3 puan aldı. Berk İsmail'in kör kurşunuyla kendi kalesine attığı golle. Açıkçası maçın geneline baktığımızda Vanspor daha etkiliydi. Özellikle son 10 dakikada Vanspor çok ciddi baskı kurdu Sakarya kalesinde. Oğuz maçın belli bölümünde çok iyi direndi ama artık Oğuz'unki de can yani belli bir yere kadar kaleci Oğuz Çalışkan'ın ve Yiğit Gökoğlan'ın açtığı ortada Berk İsmail'in kendi kalesine vurduğu ters vuruşta Vanspor altın değerinde bir 3 puan aldı. Serhat Gülpınar ilk maçını 3 puanla başladı.
Hı hı.
Bu Serhat Hoca için büyük bir kredi oldu çünkü ciddi bir rakibe karşı bu 3 puan aldı.
Kesinlikle.
Neler söyleyeceksin Vanspor'un aldığı bu değerli 3 puan hakkında? Bir de Sakaryaspor'da sence neden işler yolunda gitmiyor? İkisini de konuşalım.
Öncelikle Vanspor'un galibiyetini kutluyoruz. Ayrıca buradan Akdamar TV'ye de tekrar selamlarımızı gönderiyoruz.
Aynen, selamlarımızı yollayalım bana.
Geçen hafta biliyorsun programa katıldım telefonda.
Sen pazartesi günü aynen.
Kırmızı grupla ilgili değerlendirmeler yaptık. Bir de Vanspor'un gidişatı, hocanın değişmesi, ardından Sakaryaspor maçı ile ilgili bir yorumlar yaptım.
Yeni hoca. Evet.
Orada şunu söylemiştim. Bu maç çok kritik bir maç. Neden kritik? Çünkü Vanspor bu maçtan sonra Karacabey deplasmanına gidiyor. Karacabey maçından iki maç sonra da yine zorlu Turgutluspor maçı olması lazım.
Aynen.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Ya kırmızı grupta her maç kritik zaten.
Evet.
Kırmızı grup.
Pardon, Kırşehir maçıydı galiba.
Aynen.
O yüzden hani çok kritik bir viraja girecek. Vanspor'un bu maçtan galibiyetle ayrılması gerekiyor demiştim. Bir de bu maç eğer Vanspor'un yenilgisiyle sonuçlanmazsa İsmail Ertekin gider demiştim ama Sakaryaspor yönetimi zaman kaybetmeye devam ediyor. Yani İsmail Ertekin maalesef bu takımı yakıyor. Biraz önce bana soru sordu. Neden işler yolunda gitmiyor diyor. İsmail Ertekin yüzünden gitmiyor. Yani şu kadroyu bir hoca anca bu kadar mundar edebilir. Yani böyle bir ilk 11 nasıl çıkıyor bu maçta ben anlayamıyorum.
Onu ben de anlamadım.
Şunu hep söyledik. Şu takımın her maçta, bu grupta her maçta çift forvet oynaması lazım. Bir de yani Burak Öksüz gibi oyuncu nasıl yedek kalıyor bu takımda?
Sağ bekte de mesela Hakan Aslantaş yedek kaldı. Sonradan oyuna girdi.
Hı hı.
Alpay Koçaklı sağ bek oynadı.
Aynen. Ya garip garip tercihler. Yani
Hasan Bilal'i ilk 11'de başlattı hoca.
İsmail Ertekin'in bu takımda kalması Sakaryaspor'a, Sakarya halkına daha doğrusu ihanettir, zaman kaybıdır.
Zaman kaybı.
Yani ben bunu söylüyorum. İsmail Ertekin de kesinlikle yollar ayrılacak. Buraya imzamı atıyorum. Şu programımızın başlığı yine ne olacak? 5. hafta sonuç değerlendirmesi. Taraftarlar burada bu programı not alsınlar. İsmail Ertekin gidecek yani bu takım başından. Ya 6. haftada gidecek, ya 26. haftada, ya 16. haftada ama ne kadar takım başında kalırsa kalsın bu takıma zarar veriyor.
Bakalım neler olacak.
Bir an önce göndermeleri gerekiyor.
Vanspor'da da ben şunu söyleyeceğim. Bu takımda Oktay Aydın yedek kalmaz.
Oktay Aydın yedek kalmaz.
Abdülkadir Özdemir geldiğinden beri hiçbir şey yapmadı. Oktay bu takımın en önemli oyuncularından biri.
Oktay Aydın yedek kalmaz. Bir de Batuhan'la Yaser ikilisinin her maçta ilk 11'de.
Utku'yla Yaser. Utku'yla Yaser.
Hayır diyorum ki Burhan'la Yaser'in her Burhan'la Yaser'in her maç ilk 11'de başlaması gerekiyor.
Batuhan dedin o yüzden. Zaten bence Burhan bundan sonra ilk 11 başlayacak.
Bir de dakika 34 Cihan Aleli sakatlandı zaten biliyorsun.
Cihan Halil de bu takımın oyuncusu değil. Bu takımın oyuncusu değil yani net.
Zaten bu takımın oyuncusu değil.
Gözüküyor.
Bir de şunu anlamıyorum. Hani geçen hafta ben işte Akdamar'a bağlandığım zaman orada bana şu söylenmişti. Hani Burhan'la işte hazır değil durumu söylenmişti de hazır olmayan bir oyuncu da oyuncu sakatlandıktan sonra 34'te oyuna girmez zaten.
Hazır değiller. Ben de öyle düşünüyorum. Bence Burhan bu haftadan itibaren ilk 11'e girecek Vanspor'da.
Oynaması lazım zaten. Eğer oynatmazsa Vanspor ileride eksik kalıyor, onu söyleyeyim.
Gözüken o.
Çünkü Vanspor bu sezon üretemiyor.
Doğru.
Geçen sezonki hücum hattı yok yani.
Aynen katılıyorum sana. Sıkıntı yaşıyorlar. Bir diğer mücadeleye geçelim. 1922 Konyaspor Mamak Futbol Kulübü mücadelesi.
Hoca götüren bir maç daha.
Bu maç hoca götürdü. Konya'da hoca ile yollar ayrıldı bu maçın ardından.
Hı hı.
Mamak sezona mükemmel başladı. 5 maç 8 puan. Çok iyi başladı sezonu Ankara temsilcisi ki hani geçtiğimiz sezona göre de bayağı bir güç kaybettiler biliyorsun.
Kesinlikle.
Neler söyleyeceksin maçla alakalı? Başkent temsilcisi Konya'dan altın değerinde bir 3 puanla döndü. Konya'da Seddar bu maçta kadroda bile yoktu.
Aynen.
Neden hani bilmiyoruz. Korona sıkıntısı mı vardı, sakatlık mı vardı?
Hı hı.
Açıkçası Konya geçen sezonun ikinci devresindeki performansının çok uzağında. Neler söylersin maçla alakalı?
Kesinlikle. Hoca ile yollar ayrıldı biliyorsun.
Evet.
1922 Konyaspor'da. Zaten bu maçta Settar'ın dolmaması kadrolara baktığımızda Konyaspor'un eksi yönü oldu. Konyaspor geçen sezondan çok fazla uzakta. Özellikle bir kere hücum hattıyla. 5 maçta sadece 2 gol atabildi.
Onlar da Güray'ı felaket arıyorlar.
Ama göndermeyecektin Güray'ı. Ararsın ya. Böyle oyuncu gönderip yerini dolduramıyorsan ay ararsın. İkinci liglerde her zaman bu tarz oyuncuları elinde tutman gerekiyor.
Tabii.
Mamak Futbol Kulübü muhteşem başladı sezona. Geçen sezon benim zaten küme düşme hattında Ahmet'le çekişirken Başkent Akademi'nin ligde kalacağını söylemiştim. Orada Oktay Delioğlu takımı yakmıştı. Yoksa Başkent Akademi en azından sıkıntı yaşamayacak bir takımdı. Bu sezonda çok iyi gidiyorlar ki kırmızı grupta her takımın dengeleri birbirine yakın olmasından dolayı aldıkları bu galibiyetler çok değerli. Bir de 1922 Konyaspor'u deplasmanda yendiler.
Tabii. Direkt rakiplerinden birini yendi.
O yüzden ben kutluyorum Mamak Futbol Kulübü'nü. 1922 Konyaspor'da da bu hafta sonunda hoca bence gelir. Çünkü bu hafta sonu maç yok. Hafta içi oynanacak.
Aynen, doğru.
Hafta sonunda hoca gelir diye düşünüyorum.
Çarşamba günü önümüzdeki haftada oynayacakları maçı yeni hoca ile çıkarlar. Ben de seninle aynı görüşteyim.
Çıkabilir aynen.
Gözüken o. Bir diğer mücadeleye geçelim. Tarsus İdmanyurdu kendi evinde Bodrumspor'u 3-2 mağlup etti.
Evet.
İlginç bir maç oldu. Tarsus ilk yarı 3-0 önde kapattı. İkinci yarıda Bodrum 2 gol buldu fakat hani attıkları 2 gol teselliden öteye geçemedi Bodrumspor için.
Aslında erken attılar ama.
Sonlara doğru buldular ikinci golü ama 3-3 yapamadılar. Tarsus'ta Mertcan Çam ve Atilla Yıldırım ön plana çıkan oyuncular oldular.
Maçla alakalı neler söyleyeceksin? Tarsus geçen hafta Karacabey'e karşı aldığı ağır mağlubiyeti telafi etmiş oldu. Bir de ilginç bir durum oldu. Tarsus geçen hafta Karacabey deplasmanında ilk yarı 3-0 yenik kapatmıştı. Maçı da zaten 3-0 kaybetmişti ama burada da ilk yarıyı Tarsus 3-0 önde kapattı.
Hı hı.
Neler söylersin maçla alakalı?
Hani erken gol geldi derken şöyle dedim, hani 3-2 80. dakikada geldi. En azından 3-3 için bir zaman kaldı. 3-0'dan sonra böyle dönüş bile önemliydi. Bodrumspor da çok böyle bu sezon istikrarsız gidecek gibi duruyor. Hani bir hafta iyi oynuyor, bir hafta kötü oynuyor.
Zaten bir galibiyet, 4 mağlubiyetleri var.
Aha. Yani şöyle performans anlamında işte bir hafta iyi oynarken bir hafta kötü oynayabiliyorlar. Geçen hafta mesela Eyüpspor maçında çok iyi oynadılar. 1-0 öne geçtiler ama skoru koruyamadılar.
Evet.
Bodrumspor şu anda 3 puanda kaldı 5 maç sonunda. Sıkıntılı bir sezon geçiriyorlar. Tarsus da şu anda playoff'un kıyısında 8 puandalar. Biz de zaten Tarsus'un kaybetmeyeceğini söylemiştik. En kötü bir puanla sahadan ayrılacak demiştik.
Aynen.
Öyle de oldu. Atilla yine golünü attı. Golcü oyuncu. Bir de Abdülsamed'in de bu maçta golü var biliyorsun. O da genç ön libero.
Genç ön libero. Galatasaray'dan kiralık geldi.
Kiralık geldi. Kritik bir galibiyet oldu Tarsus için ve oyuncu için de kritik bir gol oldu bence. Ben Tarsus'u kutluyorum. Ayrıca taraftarlara çok teşekkür ediyoruz yorumlarından dolayı. İnşallah yorumları artarak devam eder.
İnşallah.
Ayrıca videolarımızı paylaşırsanız da memnun oluruz.
Karabükspor Serik Belediyespor maçına geçelim.
Çok konuşulacak bir maç değil zaten.
Açıkçası beklenen sonuç oldu beklendiği gibi.
Ben direkt şunu söyleyeceğim.
Serik ilk yarıda bulduğu 2 golle ilk yarı 2-0 önde kapattı. İkinci yarıyı da tamamen rölantide geçirdiler.
Hı hı.
Bilerek özellikle hani bunu yaptıklarını düşünüyorum. Çünkü haftaya çok kritik bir Turgutlu maçları var kendi evlerinde.
Aynen.
O maç öncesinde oyuncular bence biraz frene bastı. Benim kendi düşüncem o maçı düşünerek özellikle. Serik Belediye önemli bir 3 puan aldı. Neler söylersin?
Serik Belediyespor'u öncelikle kutluyoruz. Karabük'le ilgili söylenecek bir şey yok zaten.
Eksi 3 aldılar bir de üstüne.
Bu ligin küme düşecek takımı. Eksi 3'ü de aldılar.
Aynen.
Serik Belediyespor'un Turgutlu maçı çok kritik olacak.
Kesinlikle.
Taraftarlara da çok teşekkür ediyoruz vermiş oldukları desteklerden dolayı.
Sağ olsunlar.
Çünkü Serik Belediyespor bu sezon üçüncülükten gelip bu grubun en iddialı takımlarından birisi oldu.
5 maç 11 puan.
Karacabey, Turgutlu ve Serik Belediyespor.
Serik.
Ben tekrardan galibiyetlerini kutluyorum. Turgutlu maçı çok kritik bir maç ve güzel bir maç olacak.
Kesinlikle. Kastamonuspor Pendik Spor maçına geçelim. Pendik Spor sezon başında çok iyi bir kadro kurdu ama ilk 4 haftada sadece bir galibiyet alınca üstüne de 3 mağlubiyet alınca hocayla yolları ayırdılar ve bu maçtan önce ülkemizin en kurt hocalarından biri olan Hüseyin Kalpar'la anlaştılar.
Beklediğimiz bir sonuç oldu. Hüseyin Kalpar. Aynen.
Hüseyin Hoca bu maçta takımın başında yer alamadı. Önümüzdeki haftadan itibaren yer alacak. Ama Hüseyin Kalpar'ın gelmesi bile yetti diye düşünüyorum daha ilk maçtan.
O ruhsuz vurdum duymaz oynayan Pendik Sporlu oyuncular resmen kendilerine geldiler.
Geçen hafta bir şey söylemiştik, hatırlıyor musun? Geçen hafta bir şey söylemiştik bu maçı konuşurken. Dedik ki bazen hocalar gittiği zaman da oyuncular ekstra oynar ondan sonraki maçta o hocaya mesaj vermek için giden hocaya.
Tabii, aynen. Ben ama bunu Hüseyin Kalpar'ın gelmesine bağlıyorum. Şundan dolayı bu Pendik Spor'un aldığı bu farklı galibiyeti geçen sene Samsunspor'un Hekimoğlu'nu 5-0 yendiği maça benzetiyorum.
Hı hı.
Orada da Ertuğrul Sağlam gelip maçı tribünden izlemişti biliyorsun.
Evet.
Takımın başında daha imzalamamıştı. Hani imzalamıştı ama takımın başında çıkmamıştı.
İmza aldı da yetişmediği için. Hı hı.
Maçı tribünden izlemişti ama otelde gelip takıma bir konuşma yapmıştı. Samsun 5-0 yenmişti Hekimoğlu'nu.
Aynen.
Burada da Pendik her iki devrede bulduğu gollerle Kastamonu'yu 4-1 yendi. Mehmet Sıddık attığı iki golle maça damga vuran oyuncu oldu. Neler söylersin Pendik'in aldığı bu değerli galibiyet için? Kastamonu'da işler hiç iyi gitmiyor.
Hı hı.
Neler söyleyeceksin?
Zaten beklediğimiz bir sonuçtu. Pendik'in kaybetmeyeceğini hatta kazanacağını söyledik. Kastamonu için ne söyleyelim? Gerekeni yönetim yapıyor zaten. Muhteşem işler çıkartıyorlar. Yani bu takım bu kadar kötü durumdayken bir de yemek yiyorlar yönetim kurulu. Ya bu yemeği ne için yediler?
Dün akşam.
Mağlubiyet için mi yediler sence?
Aynen.
Yani Kastamonuspor'da bu kadar sıkıntı varken gidiyor başkanlar İskenderun Futbol Kulübü'ne yatırım yapıyorlar.
Bilmiyorum valla.
Tamam oraya da yap yatırım da kendi memleketin takımına niye bakmıyorsun? Çünkü senin birinci başkanlığa başladığın yer burası. Şovdan itibaren şovdan öteye gitmiyor yaptıkları. Kastamonuspor bu sezon küme düşmenin bir numaralı adayı takımlarından birisi. Onu da söyleyeyim. Zaten bunu her hafta söyleyeceğim. Kastamonuspor'un bu kadrosuyla bu ligde maç kazanması çok zor.
Devre arası takviye yapmazsa büyük sıkıntı Kastamonu.
Yapamaz. Bu yönetim olduğu sürece Kastamonuspor taraftarı hiçbir şey beklemesin.
Ya Kastamonu dua etsin Allah'tan kırmızı grupta, beyaz grupta olsaydı kesin küme düşerdi zaten.
Valla kırmızı grupta bile bu sıkıntı yaşıyorlarsa beyaz grupta hallaç pamuğu olurdu zaten.
Ben de öyle düşünüyorum. Manisa'yla falan, Uşak'la, Hekimoğlu'yla oynayacağı maçları düşünemiyorum yani.
Kesinlikle. Pendik Spor'da kritik bir galibiyet aldı.
Kesinlikle.
Hüseyin Kalpar'ın zaten kurt hoca olduğunu hep söylüyoruz.
Gelmesi yetti ilk maçtan.
Geçen sezon Ertuğrul Sağlam gelmeden önce de Samsunspor için de eğer gelirse iş yapar demiştik.
Adı geçmişti. Aynen.
Dediğimiz gibi de burada da iş yaparak başladı takım başında olmasa bile. Pendikspor'un bu hafta oynayacağı Konyaspor maçı çok kritik.
Kendi evinde İstanbul'da.
Eğer kazanırsa Pendikspor bayağı bir motive olacaklar.
Ben de öyle düşünüyorum. Hemen bir diğer mücadeleye geçelim. Haftanın en değerli galibiyetlerinden birini aldı bence Elazığspor. Etimesgut Belediyespor Elazığspor maçına geçelim.
Sence bu galibiyetin değeri kaldı mı? Eksi 3 puan geldi.
Orası öyle ama en azından o puanı nötrlediler. Ve Elazığspor'da ben galibiyetten çok daha değerli şeyler gördüm bu maçta. Takım çok iyi mücadele etti bir. İkincisi de Etimesgutlu oyuncular biz bu maçı nasıl olsa alırız diye sahaya çıkmış.
Aynen.
Bu çok net anlaşıldı. Elazığspor'un dirençli oyununu görünce Etimesgutlu oyuncular resmen sapıttı. İki tane kırmızı yedi Etimesgut zaten maçta.
Kesinlikle. 9 kişi kaldılar.
9 kişi kaldılar. Sinirleri çok gerildi. Çünkü Etimesgut'un da mesela Pendik maçında aldığı galibiyetin bence hiçbir anlamı kalmadı aldığı bu mağlubiyette.
Kalmadı tabii ki.
Elazığspor çok değerli bir 3 puan aldı. Cengizhan bu maçta da oynadığı oyunla yine ön plana çıktı Elazığ'da. Neler söylersin Elazığspor'un aldığı bu değerli galibiyet için?
Şimdi Elazığspor kazanarak puanını 7'ye çıkarttı ama eksi 3 puan daha eklenmedi bu puana. Eksi 3 de silinmedi yani.
Evet, yani silinmedi.
Eklenince 4'e düşecek.
Bizim Etimesgut'tan galibiyet beklediğimiz maçlardan birisiydi.
Aynen.
Bir de öncelikle ben şunu söyleyeceğim. Sayfamıza gelen mesajlar oluyor. İşte biz maçlarla ilgili konuşuyoruz. Ardından görüşümüzü belirtiyoruz. Görüşümüzü belirttikten sonra da şunu hep söylüyoruz. Biz bir iddaa programı değiliz. Bahis önerisi vermiyoruz.
Aynen öyle.
Maç tahmini vermiyoruz. Kimseyi bir yere yönlendirmiyoruz. Bu yüzden hani bize sayfamıza iddaa ile ilgili, işte bahisle ilgili mesajlar gelmezse seviniriz. Hiçbir zaman biz zaten iddaa programı falan olmayacağız. İddaa programı da yapmayacağız.
Aynen.
Bunun da bilgisini verelim. Bizler sadece maçın görüşümüzü kendi içimize söylüyoruz. İşte Etimesgut kazanabilir veya işte Serik kazanır, Samsun kazanır gibisinden söylüyoruz. Bunu da belirteyim. Elazığspor çok kritik bir galibiyet aldı.
Kesinlikle.
Etimesgut'un kazanacağını düşünüyorduk. Kazanamadı. Hatta puan bile alamadı. Bence geçen hafta almış oldukları o Pendik galibiyeti senin de dediğin gibi hiçbir anlamı kalmadı.
Hiçbir anlamı kalmadı bence. Ben de öyle düşünüyorum. Kırklarelispor Karacabey Belediyespor maçına geçelim.
Hı hı.
Haftanın zorlu geçmeye aday maçlarından biriydi kağıt üstünde zaten ve Korakor'da bir maç oldu.
Aynen.
Kırklarelispor ilk yarıda bulduğu 2 golle maçı 2-0 kazanmayı başardı. Zaten Kırklareli'nin savunması ve kalesi gayet iyi bu grup için. Hücum hattında, forvet hattında bir sıkıntıları var.
Vallahi ben şu an sıkıntı görmüyorum.
Bu açığı da kanat oyuncularıyla kapatıyor ama Ersel ve Atakan'ın gol atmadığı maçta, iki oyuncudan da gol bulamadıkları maçta farklı iki isimden buldukları golle Kubilay ve Yunus Emre'nin attığı gollerle çok değerli bir 3 puan aldılar. Bir de Atakan'la Ersel'den gol bulamadığı bir maçta Kırklareli'nin 2 gol bulması da çok değerli bence.
Hı hı.
Trakya temsilcisi puanını 9'a çıkardı. Neler söyleyeceksin? Altın değerinde bir 3 puan aldılar.
Evet.
Ve Karacabey'in de iyi gidişi sona erdi. İlk mağlubiyetini aldı ligin yeni ekibi.
Hı hı.
Neler söylersin?
Kırklarelispor öncelikle galibiyetini dolayı kutluyoruz. Ben bir de bu sezon o geçen sezonki hücum sıkıntısını görmüyorum. Bu sezon iyi gidiyorlar.
Ama net bir forvetleri yok. O sıkıntı değil mi?
Ama takım kapattı şu anda açığı. Gayet iyi gidiyorlar. Yani 5 maçta 7 gol ve sadece bir gol yediler. Yani savunma anlamında da bu takım iyi.
Aynen.
Kırklarelispor şu anda çok istikrarlı gidiyor. Geçen sezona oranla çok çok daha iyiler. Ve bu hafta oynayacakları Bodrumspor maçı da tam onların dişine göre bir rakip.
Bence de.
Eğer o maçtan da Kırklarelispor bir galibiyet çıkartırsa playoff yolundaki o çekişme, kapışma biraz daha alevlenecek gibi duruyor. Deplasman takımı Karacabey Belediyespor için de şunu söyleyeceğim. Lige iyi başladılar ama biraz ayaklarının yere sağlam basması gerekiyor. Taraftarlar da çok fazla biraz hani gaza geldiler diyorum. Neden gaza geldiler diyorum. Şöyle, tabii galibiyete sevinsinler, iddialı olsunlar ama hemen işte biz TFF 1. Ligine çıkacağız, şampiyon olacağız gibi söylemler söylemesinler. Biraz hani temkinli olsunlar, sevinsinler, önümüzdeki maça bakacağız desinler. Çünkü burada Covid durumu var, sakatlık durumu var, rakiplerin işte durumları var.
Tabii.
Her bir sürü neden var. O yüzden her takım taraftarı için geçerli bu söylediğimiz konu. Biraz temkinli olsunlar. O yüzden Karacabey'in Daha da öne açılır. Çünkü oyuncuların biraz daha böyle nasıl diyeyim sana rehavete kapılması, işte kulübün rehavete kapılması etkileyebilir. Çünkü buradaki bütün takımların şansları birbirine eşit.
Bir de Karacabey geçen seneden beri çok formda ya.
Hı hı.
Bundan dolayı da bence hani çok sürekli maç kazandığı için Karacabey taraftar da ister istemez bir havaya girdi ama
Ya zaten geçen sene şöyle bir durum vardı ama 3. Ligdeki gruplarında çok ön plana çıkıyordu Karacabey'in kadrosu. Diğer takımlar çok altta kalıyordu Karacabey'e göre.
yani aslında o grupta Diyarbakır gibi bir takım vardı ama mesela Karacabey fark attı tüm rakiplerine.
Ama Karacabey şöyle bir durum var. Takım çok takım gibi oynadı. Diyarbakırspor'da çok fazla iyi oyuncu olması takımın iyi olduğu anlamına gelmiyor.
Ya ben burada şöyle düşünüyorum. Şimdi kırmızı grup çok birbirine yakın takımlardan oluşuyor. O yüzden hani bir takımın maç kazandığında bunu bence hani çok abartmasına gerek yok. Hemen önündeki maça bakmalı.
Ya kesinlikle her grupta aynı bu.
Çünkü bir maçta şampiyon olmuyorsun.
Her grupta aynı bu. Şimdi Manisa Futbol Kulübü maçı kazandı diye çok fazla abartmasına gerek var mı? Yok.
Tabii, aynen öyle.
Neden yok? Geçen sezon ne oldu? Çok iyi gidiyordu.
15. 16. haftadan sonra her şey tersine döndü.
Aynen. Sen Bayern Münih'te olsan, Barcelona'da olsan temkinli olacaksın.
Temkinli olacaksın. Aynen öyle.
Şimdi Barcelona 6 yıl önce nasıldı?
Kesinlikle.
Şimdi nasıl mesela örnek.
Tabii.
O yüzden her takımın temkinli olması gerekiyor ki özellikle alt taraftan gelen takımların biraz daha temkinli olması gerekiyor.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Ben tekrardan Kırklarelispor'u kutluyorum.
Turgutluspor'un maçına geçelim.
Hı hı.
Liderin maçına.
Beklediğimizden aksine çok zor bir maç oldu.
Turgutluspor Bayburt'u 1-0 mağlup etti. 5'te 5 yaptı ve Turgutluspor tarihinde Turgutluspor'un en uzun serisi oldu bu arada. Onu söyleyeyim, galibiyet serisi. İlginç bir maç oldu. 60. dakikada Bayburt penaltı atışından yararlanamadı. 70. dakikada Turgutlu Süleyman'ın attığı golle, başarılı stoperinden bulduğu golle altın değerinde bir 3 puan alıp liderliğini sürdürdü. 5'te 5 Kasaba 15 puana ulaştı. İki grupta da şu an Manisa temsilcileri 5'te 5 yapmış durumda.
Aynen.
Turgutluspor'un bu aldığı değerli galibiyet için neler söyleyeceksin? Süleyman Özdamar sezon başından beri savunmadaki iyi oyunuyla dikkat çekiyordu. Bir de üstüne pastanın üstündeki çilek oldu, attığı golle takımına getirdiği 3 puanla. Neler söylersin liderin performansı için?
O oyuncu dediğin gibi can damarı bu takımın. Zaten Turgutluspor'un bu sezon savunmasına baktığımız zaman da sadece bir gol yediler.
Çok iyiler.
İyi gidiyorlar. Hücum hattında belki çok fazla üretemiyorlar ama en azından savunma hattının kuvvetli olması attıkları maçta, yani gol attıkları maçta, daha doğrusu öne geçtikleri maçta skoru korumalarına yetiyor.
Bu galibiyette kaleci Fatih'in de çok büyük payı var çıkardığı penaltıyla.
Kesinlikle çıkardığı penaltı tabii zor dönerdi.
Orada gol olsa maç bence zor dönerdi.
Beklediğimizin aksine de zaten çok zor gitti maç.
Evet.
Turgutluspor'un bu hafta oynayacağı maç da kritik. O yüzden o maç öncesinde bu maçı kazanmaları iyi oldu.
Kesinlikle.
Bir de şöyle bir durum var. Mesela Sakaryaspor'u şampiyonluğun favori takımlarından olarak görüyorduk. Şu anda Sakaryaspor'un tam 9 puan önünde.
Aynen öyle. Ya Turgutluspor çok önemli puanlar topluyor.
Daha kaçıncı hafta? 5. haftada.
Hata yapmadan gidiyorlar.
Aynen. Yani neredeyse Turgutluspor her hafta Sakaryaspor'a 2 puan fark atarak gitmiş. O kapıya geliyor yani.
Aynen öyle. Son olarak da Eyüpspor Kırşehir Belediyespor maçını konuşacağız.
Eyüpspor geçen hafta aldığı Bodrum galibiyetinin ardından bu maça da mutlak 3 puan parolasıyla çıkmıştı. Malum içeride 2-0 kaybettiği Karacabey maçı Eyüpspor'a çok büyük bir ders oldu sezonun ilk başında. Hocanın hala ilginç tercihleri devam ediyor. Yasin Yener hala ilk 11'de başlamıyor. Timur sonunda bu maçta ilk 11'de başladı. Okan Baydemir tıpkı Menemen günlerini hatırlatan mükemmel bir gol attı maçın başında. Kırşehir ardından karşılık verdi fakat ikinci yarıda Timur'un attığı penaltı golüyle İstanbul temsilcisi altın değerinde bir 3 puana uzandı. Turgutlu'nun kazandığı haftada hata yapmamış oldular. Neler söyleyeceksin Eyüpspor'un aldığı bu değerli 3 puan için?
Ya çok kritik bir galibiyet oldu Eyüpspor galibiyeti. Çünkü Kırşehir de bu sezon playoff'un iddialı takımlarından ve iyi de başlamıştı.
İyi başladı. Aynen.
4 maçta 2 galibiyeti vardı. Pardon, 3 maçta 2 galibiyeti vardı.
Evet, bir de ertelenen maçları var koronadan dolayı.
Evet, o maçta Etimesgut maçı değil ayrıca. Etimesgut maçı, Bayburt maçı değil.
Bayburt değil, Etimesgut.
Biz geçen hafta yanlış bir telaffuzda bulunduk.
Aynen. Doğru.
Onu da tekrar düzeltelim. Eyüpspor şimdi kazandı. 2 maç üst üste maç kazanmış oldu. Seri başladı mı bakalım bu hafta Mamak maçıyla göreceğiz.
Göreceğiz. Aynen.
Eyüpspor'un seri galibiyetler alması gerekiyor ki zaten kadrosu buna yatkın. Ama Zafer Turan'ın kesinlikle ilk 11'de hata yapmaması lazım. Artık Yasin Yener'in ilk 11'e dönmesi lazım.
Kesinlikle.
Sadık'ın zaten sağ tarafta, arkasında Serdar Cansu'nun oynaması lazım ki bu maçta da öyle oldu zaten.
Bu hafta öyle oldu zaten.
Çünkü Serdar Cansu'nun Sadık'ın kırmızı kart cezası vardı biliyorsun.
Ondan önceki hafta.
O bitince Serdar Cansu da kendi yerine döndü.
Taha Balcı çok formsuz değil mi?
Evet, Taha Balcı formsuz. Taha Balcı'nın da bir an önce skor üretmesi gerekiyor kendini bulması için. Bakalım o da artık ne zaman açılacak. Ben Eyüpspor'un galibiyetini tekrardan kutluyorum.
Ben de bu maçta Doğancan oynadı. Tahacan yedekte. Hoca orada bir değişiklik yaptı ki ben doğru buluyorum bunu.
Aynen. Yok zaten iki oyuncu da çok iyi.
Bence Doğancan şu an Tahacan'ın daha önünde.
Hı hı.
Geçen sene Tuzla'da da çok iyiydi Doğancan Kemal ikilisi. Tüm maçların sonuçlarını konuştuk. Ağzına sağlık. Teşekkür ediyorum sana.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Programı kapatmadan önce izleyicilerimize, taraftarlara mesajlarım var mı?
Bu grupta da beyaz grupta olduğu gibi kazanan bütün takımları tebrik ediyoruz. İnşallah kazasız belasız bir şekilde yeni haftaya geçiş yapacağız. Yeni hafta programımız da zaten pazar gününe yakın yayınlanacak. Çünkü maçlar salıdan itibaren başlıyor biliyorsun kırmızı grupta.
Aynen.
Tekrardan abone olmayan herkesten abonelik bekliyoruz tüm izleyicilerden. Ardından beğeni ve kendi görüşlerini videonun altına bekliyoruz. Son olarak da bütün takım taraftarlarından katıl butonumuz aktif oldu. Katıl butonumuza destek. Ardından da sosyal medya hesaplarımız Instagram, Facebook ve Twitter'dan da takip etmenizi şiddetle öneriyoruz. Çünkü Instagram'dan bütün duyuruları yapıyoruz.
Aynen öyle.
Yapacağımız yeni programların duyurusunu da oradan yapıyoruz. İzleyen herkese de çok teşekkür ediyorum. Herkese de iyi günler diliyorum.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Trivela Spor'da bugünkü yayınımızda TFF 2. Lig Kırmızı Grup'ta 5. haftada oynanan maçların sonuçlarını değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.